Hükümetin istifa eylemlerini an be an Türkiye'ye ulaştırarak halkın vicdanı haline gelen ulusal kanalı susturma girişimi yurttaşın engeline takıldı sayın seyirciler. Ulusal Kanal Ankara temsilcisi Mustafa Kaya, muhabir Mehmet Kıvanç ve kameraman Serkan Demirtaş'ı polis ekipleri gözaltına almaya çalıştı. Ankaralılar kanalına sahip çıktı. Bu kez kameralar yurttaşların elindeydi. İşte yurttaşların gözünden o anlar.
Böyle bir şey olur mu?
Arkadaş burada bak ulusal kanal diye yazıyor bak.
Ben arkadaşı götüreceğim götüreceğim diye geliyor.
Bu ben artık bunu televizyoncu bilirim ben.
Böyle bir şey var mı?
Ama siz yandaş medyaya git onları yakala.
Hayır, böyle bir şey yok.
Abi adamın ekmek parası, senin de ekmek parası.
Polise söyleyin, başka yerde kontrol.
Özgür medya
Hayır hayır, biz izlemek istiyoruz arkadaşlar. Hayır, basına yaptığınız muamele çok yanlış. Geliyorsunuz sessizce arkadaşı kolundan, biz bunu götüreceğiz. Şunu
Normal bir adamın basın kartı var hala neyi tartışıyorsun ya?
Basın kartımız var, her şey var.
Var var.
Abi al o zaman sor herkese sor. Tek başına sen kimlikleri o zaman.
Ya kardeşim adam adamın basın kartı var ya ya orada.
Allah Allah. Dağıtıp verin kimlikleri yani. Al o zaman hepimizinkini tek tek kontrol etmek.
Gazeteci işte adam.
beş yüz tane kimlik var. Görevini yapan basın mensubuna geliyorsunuz, çeviriyorsunuz, götürmeye çalışıyorsunuz. E bunun, bunun adı ne ama? Ben şu an görevimi yapacağım. İnsanlara müdahale etmeyin. Çekmem lazım. Benim
L G B T iki dakikalık bir süreç.
Mesele G B T değil ki. Mesele engellemek. Ulusal kanalı engellemek. Yarım saat canlı yayın yaptık. Her şeyi gösterdik. Aynen abi. Eyvallah gençler. Böyle yapıyorlar ya. Ya ben arkadaşlarla ne yapayım? Ne yapayım?
Konuş ya abi.
Konuşmayalım biz, susalım. Beyler bir saniye. Arkadaşlar. Bravo. Bir saniye hop. Al, al, alkışlıyoruz yani. Gerçekten bravo.
Basının yanındayız abi.
Yani Tay, Tayyip sıkıntını da yaptırıyor ya. Helal olsun. Helal olsun. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şunu söyleyeyim mi? Bakın bak bir şey söyleyeceğim. Emniyet sende, başka yerde.
Türkiye Cumhuriyeti'nin polisiyiz biz.
Doğru, haklısın.
Bizi yaftalamayın lütfen.
Yaftalamayız. Emniyet sende. Polisler sıkıntı yaşıyor, geliyor bize, gene biz yayınlıyoruz. Başkaları yayınlamıyor. Gene ulusal kanal yayınlıyor. Bravo. Sizin hakkınızı savunuyoruz. Sen de geleceksin, bana geleceksin. Diyeceksin ki emekli